Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda Aygün. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un tuşlu telefonunu e, inceleyeceğiz. Şimdi e, hemen e, videoya geçmeden önce e, like ve bu, bu böyle videoların gelmesi istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Evet, şimdi videoya geçelim. Şimdi şimdi bunu açmak için hani şimdi batarya batarya buradan açılıyor. Samsung. Şimdi ilk önce bunun etrafını inceleyeyim. Bu da bu, bu da gördüğünüz gibi bu da Samsung yazısı var. E, burada da kapağı telefonun. Buradan açılıyor. Şimdi açmayalım. Şimdi bu şimdi biz onun bu tarafına çevirdiği zaman da burada hiçbir şey yok. Burada da bir tane şarj yeri var. Şarj yeri var. Şarjdan başka bir şey yok. Burada da Burada da işte konuşmak için burada da hoparlör yeri var. Burada burada radyo, Samsung, bir de burada da tuşları var. Şimdi biz bu telefonu açacağız bakalım hadi. Şöyle açılıyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi açılıyor. Arkadaşlar yani şimdi burada e, gerçekten bu telefon böyle iyi yani şarjı hemen doluyor yani şarjı, evet gördüğünüz gibi açık şimdi. Niye niye ekranı gözükmüyor? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar düzeldi. Ee, şu benim kamera kamerada sıkıntı vardı, düzelttim. Evet, şimdi burada sim takın diyor. Mesela burası yani e, rehberlik ama rehberliğe giremiyoruz maalesef sim kart olmadığı için. Şimdi menümüze geçelim. İlk başta burada arama kaydı var. Son kişiler, cevapsız aramalar, gelen aramalar, sınırlı aramalar, arama yöneticisi falan vesaire vesaire var arkadaşlar. E, burada da rehberlik var gene. Bu, bu, burada radyo, bu radyoyu kullanmak için e, şey lazım, e, kulaklık lazım arkadaşlar. E, başka burada da e, oyun var. O da oyunu açalım mesela. Sizin için bir e, oynayalım. Sadece bir tane oyun var. Bu da biz yüklemiyoruz yani telefon aldığımdan beri bu oyunu koymuşlar. Sizin için biraz oynayalım. Bu böyle oyun. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu telefon böyle.
Bu telefonda yani çoktan beri var bu telefon. Gördüğünüz gibi oyun böyle yani çok fazla e, zaman geçirmeyelim, başka şey de. E, burası da e, mesela şimdi mesela e, oluşturamıyoruz çünkü sim kart olmadığı için. İşte burada mesajlar, mesaj yeri var. Burada da takvim. İşte takvim. Şimdi takvim tam olarak e, ayarlı değil arkadaşlar. Şimdi burada da e, uygulamalar kısmı var. Burada da e, not tutabiliyoruz. Şimdi sizin için mesela şöyle şöyle not, bir saniye şunu tıklayıp şöyle şöyle güzel güzel notlar yani tutabilirsiniz. Neyse şu anda boş verin şunu. Burada da hesap makinesi var. Önce ne yapalım? iki artı iki kaçmış? Bir saniye. Eşittir dört mesela bu var. Ee, bu, bu da dönüşü işte para birimi, euro falan vesaire vesaire. Burada da zamanlayıcı. Açalım mesela kaç dakika diyelim. E şey, kaç, biz iki saniye bunu başlatalım. Böyle arkadaşlar. Böyle, böyle arkadaşlar. Bu da kronometre. Bu da işte e, saniyesi. Mesela şu an bir, iki. Buna tıkladığım anda böyle şey yapıyor. Çok önemli değil bunlar. Bu da fener ışığı. Ee, bu telefonda benim en sevdiğim özellik fener ışığı. Şöyle bu yeri var böyle. Şu an şurada şurası. Açalım bakalım. Bak şöyle. Güzel değil mi? Şöyle. Güzel bir yer. Şimdi bakalım başka bu kadar. Burası böyle. Alarm. İstediğiniz saat alarm kurabiliyoruz mesela. Alarm etkinleştirme vesaire. Şimdi e, ayarları geçelim. Sizlerle birlikte. Normal sessiz işte profiller. Mesela burası da seçenek. Bir saniye şurada. Mesela burada seçenekler. Düzenle falan. Melodi, arayan zil sesi, mesaj uyarı sesi falan, tuş sesi. Mesela tuş sesi yapabiliyormuşuz. Bu da ekran. Ekran mesela burada duvar kağıdı var. Değişik değişik. Böyle. E burası da tema. Okyanus, ufuk çizgisi, zümrüt vesaire. Ekran parlaklığı böyle.
Bu da aydınlatma süresi. Mesela biz böyle telefon hareketsiz olduğu zaman on sene, şey on saniye, kusura bakmayın. otuz saniye, bir dakika, üç dakika, on dakika vesaire vesaire. Ee, bu da e, güç tasarruf modu. İşte güç tasarruf moduna geçtiğim anda böyle şey oluyor yani, böyle ekran kararıyor, bir şeyler oluyor. Sen sonra yani böyle güzel yani çok mesela bunu e, açtığınız zaman da bu da e, güç tasarruf modu falan var arkadaşlar. Şu böyle mesela bunu e, açtığınız zaman da e, şarj daha az gidiyor ama buna çok gerek yok zaten bu telefon yani şarjı iyi yani e, iyi dayanıyor. Burada da saat tarihi var, işte saat tarihi istediğiniz saate e, ayarlayabilirsiniz. Başka burada da telefon, dil, istediğiniz dile çevirebilirsiniz. Burada da e, kısa yollar var. Yukarı işte mesela buna tıkladığımda işte telesekreter, aşağı tıkladığımda takvim. Bunu istediğiniz gibi mesela bunu takvime çevirebilirsiniz. Bunu mesela buna tıkladığımda buna tıklıyorsun, kaydediyor. Ee, öyle. Bu e, otomatik tuş kilidi var. Yani otomatik tuş kilidi var. Burada da arayan bilgisini ister gösterebilirsiniz, ister gizleyebilirsiniz. Bu size kalmış. Burada da tuş ışığı. Yani bu da gördüğünüz tuş ışığı. Tamam, şimdi çok mesela ben o zaman kapatalım. Böyle geri. Şu anda kapalı. Şu anda açalım. Bak böyle. Yani böyle. Yani şimdi ben bunu em, açık kalmasını tercih ediyorum. İsterseniz siz em, ister, ister açarsınız, ister, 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 ister yani kapatırsınız. Bu da telefon kilidi. İşte şifre oluşturabilirsiniz. Sim kilidi ama sim kilidi şimdi pin kilidi, sim kart gerekiyor. Bu da gizli kilidi. Bilmiyorum böyle. Bu da gizli kilidi mesaja tıkladığında mesajınız giremiyor. O yüzden mesela mesaja girdiği zaman şifre istiyor. Onu sen yapabilirsin. Sabit arama modu ama onun için sim kart gerekiyor. Şifre değişti. Pin iki falan onları ona tıklayamam çünkü o sim kart gerekiyor. Aramalar işte. Saat arama. Saat arama böyle geçme şebeke, şebeke için sim kartı sıfırlayabilirsin telefonu. Ama ama eğer yani e, isterseniz sıfırlayabilirsiniz. Evet böyle işte böyle telefondan bahsedebileceğim şeyler böyle. Şimdi bu telefon yani şimdi biz sizlerle birlikte bu telefon kapağını açalım. Telefon kapağı Evet arkadaşlar, şimdi e, buradan şimdi bu da e, kapak yeri var. Böyle. E, evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abi bir de e, tuş kilidi içinde buraya tıklıyorsunuz. Böyle açılıyor. Bu da bu da işte açına rehber açılıyor. Burası ama buna için şey gerekiyor. Buraya tıklamada mesela bunu isterseniz siz ay ayarlayabilirsiniz. Menü girişi falan vesaire. E, evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Yorumda belirtirsiniz bu videoyu çekin diye. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. E, telefon düşüyordu. E, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz.